Dünya ne büyüktür ışığında lambanın. Ah, dünya ne büyüktür ışığında lambanın. Anıların gözünde ne kadar küçük dünya diyen 19. yüzyılın en önemli Fransız şairlerinden deneme yazarı ve sanat eleştirmeni sevgili Charles Baudelaire'ı doğum gününde saygıyla anıyoruz. 9 Nisan 1821'de Fransa'da doğdu. 31 Ağustos 1867'de hayata veda etti. Edgar Allan Poe'nun eserlerini çeviren öncü sanatçıdır. En ünlü eseri olan lirik tarzdaki Kötülük Çiçeklerinde 19. yüzyılın ortalarında Paris'te yaşanan hızlı sanayileşmenin, güzelliğin doğasını nasıl etkilediğini yansıtan şiirlerine yer vermiştir. Kötülük Çiçekleri başyapıtı sadece 20. yüzyılın ilk yarısında 250'ye aşkın özgün çalışmaya konu olmuştur. Şairin düz yazıları ancak ölümünden sonra kitaplaştırılmıştır. Paris Sıkıntısı isimli eseri dünya edebiyatındaki anıt yapıtlarından biri sayılmaktadır. Düşünceleri ve sanatıyla kendinden sonraki nesilleri en çok etkileyen şairlerin başında gelir. Yahya Kemal'den Ahmet Hamdi Tanpınar'a, Necip Fazıl'a kadar şairlerimizi etkilemiştir. Erdoğan Alkan, Sait Maden gibi isimler başta olmak üzere birçok şair, çevirmen ve edebiyat eleştirmeni Baudelaire'ı üzerine çalışmalar yapmış, eserlerini çevirmiştir. Charles Baudelaire'tan sizin için seçtiğim şiiri İçe Kapanış. Derdim, yeter, sakin ol, dinlen biraz artık. Akşam olsa diyordun, işte oldu akşam. Siyah örtülere sardı şehri karanlık. Kimine huzur iner gökten, kimine gam. Bırak şehrin iğrenç kalabalığı gitsin. Yesin kamçısını hazzın sefil cümbüşte. Toplasın acı meyvesini nedametin. Sen gel derdim, ver elini bana, gel şöyle.
Bak göğün balkonlarından, geçmiş seneler, eski zaman esvaplarıyla eğilmişler; Hüzün yükseliyor, güleryüzle sulardan; Seyret bir kemerde yorgun ölen güneşi ve uzun bir kefen gibi doğuyu saran geceyi dinle. Yürüyen, yürüyen tatlı geceyi.